Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Efe. Bugün yanımızda sizinle birlikte Roblox'ta mükemmel ama mükemmel bir oyunla karşınızdayım arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Renk Bloğu oynayacağız. Ve sizlerle birlikte renkler söyleyecekler ve biz de onların üstüne durmaya çalışıp kazanmaya çalışacağız. Evet, şu an geldik ve oyunumuzdayız. Ee, burada başka insanlar var ve beraber bugünlük sizlerle birlikte güzel bir ama güzel bir videodayız. Hemen başlayalım. bir sıfır beyaz. Koş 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 koş. Ben buraya gelebildim. Koş. Hayır! Öldüm ya arkadaşlar. Öldüm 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 öldüm. Ee, şeyde birinci bu kız var. İkinci de şu kız. Ee, üçüncü de şu sarışın erkek. Aha. Birincisi bu şey yamuk adam oldu. İkincisi bu kız oldu. Tamam, üçüncü kim? Üçüncü, üçüncü kim? Altta bir yarış olmalı. Altta bir yarış olmalıdır bakayım. Heh. Üçüncü de bu bakonlu çocuk oldu. Hemen bakalım, böyle dans ediyor ee, üçü de. Ama güzel dans kızım bence ya. Aa, bunlar e, modlu şey yapmış. Şu an en önde ben gidiyorum. Ah, bu muydu? Bir daha mor geldi. Hayır ya, hayır, hayır, hayır ya. Oyuna katılmak için Robux gerekiyor. dokuz Robux'muş. Keşke buradan oyunu atla. Ya bu yine bu yamuk çocuk oldu. Arkadaşlar bu arada e, geçen şey şu futbol oyunu videosuna baktım, bayağı uzun olmuş ya. Ya otuz yedi dakika ne? <laughs> otuz yedi dakika olmuş. İşte ben de dedim ki otuz yedi dakika o olacağına bak, yüklemesi yüklemesi o kadar o kadar o kadar uzun sürdü ki beyler. Bak böyle beş yüz saat falan, en az beş yüz saat bekledim. Ee, selamünaleyküm Noob kardeş. Bunlar bir zaferde şey yapabiliyor. Ne? Aha. Evet. Yay! Bir zaferimiz oldu. Bakalım buradan ne alabiliyoruz? Abi. Aha. Tamam. Şu an hepimiz geldik.
Aşırı insanlar var ve biz burada bekliyoruz. Öldük. Bir kazan. Ya bir kazanma bile seksen Robux ya. Bayağı abartmışsınız siz. Roblox bayağı abartmış. Bu abonelik gereği. Ha, günlük ödül varmış burada. He, burada şey varmış, kulüp varmış. Ama sizler için şu an kulübe giremem arkadaşlar. Çünkü kulüpten çıkamam. Efe Styles daha iyi. Ya atlayamıyor muyuz ya? Ben aşağı inip oynamak istiyorum. Aha geldik. Ye, yeni sevdiğim yer bu sefer. Koş. Pembe. Aa, hayır ya, yine öldüm ya. Yine öldüm ya. Yine öldüm. Yine öldüm. Yine öldüm. Hiç kazanamıyorum. Ya hep ölüyorum ya. Hiç kazanamadım. Aa, ayı.
Will you be my friend? I love you. Let's be friends.
<laughs> Bu benim arkadaşım.
I love spending time with you.
Dondurma. Aa, dondurma var burada. Burada pizza var. Pizza. Aha, bu ne? Aa, bu en sevdiğim, bu en sevdiğim, bu en sevdiğim. Bunu duvara yapışıyorum. Psst, psst. Hamburger.
Mm, cheeseburger. Mm, cheeseburger.
Hmm, cheeseburger.
Mm, cheeseburger. Mm, cheeseburger.
<coughs>
Mm, cheeseburger.
Hapşırma, anlık hapşırma. Bir saniye sonra başlıyor. Başlamış olması lazımdı. A. Bir saniye sonra başlıyor. Başladı. Dogo dogo mama. Ay ya yine öldüm ben ya. Öf. Hep ölüyorum arkadaşlar. Bugünlük ücretsizmiş. Çevirelim bakalım. Belki güzel bir şey gelir diyecektim. Artı on kazanç geldi. Hiç iyi bir şey mi bilmiyorum. E, elli altı kupamız oldu bizim. Ne araya? <laughs> Bizim elli altı şeyimiz olmuş. Aa, yeni hediyemiz geliyor zaten, gelmiş. elli sekiz oldu. Aa, ben buradan bir şeyler alabiliyorum. Aa, ben buradan bir şeyler alabiliyorum. Dur bir.
İki zafer. Hiçbir şey anlamadım. Ben buraya geldim. Mor. Ya yine öldüm. Ya yine öldüm. Aa. <laughs> Huzur aldım. Sekiz zaferim kaldı. Ben ne yaptım? Aa, kazıklandım mı ben? Lan zıplamaymış. Çok kötü oldu. Çok kötü oldu. Neyse bu zıplama bizim işimize birazcık yarar gibi. Ya ama ben bu oyuna yeni başladım. Ben neden bunu aldım ki? Ee, şimdi bu çocuk bakon. Sen de ba- bakon kız gibi bir şey. Aha. Tamam şimdi ilk şeyimle ilk şeyimdeyim. Bir istek atıyor kanka. Please no, please no, please no. Bu dokuz dokuz. Ya yeter. Ya ben o kadar zıpladım. Ya böyle tam zıpladım. Yaladı geçti ya. O zaman ben de gidiyorum. Uhuhu. Ya öf ya. Aha yine hediye gelmiş. Hadi. Tight. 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 Dört zafer verdi. Bu zaferler gitmiyor mu? Ne gökkuşağı yol. Ya ben bu yollara gerek yok. Ben bunlar iyi bunlar. Aha. Tüfek var. Tüfek gördüm. Tüfek alacağım. Turuncu. Hayır yine öldüm. Yine öldüm. Hiçbirini de kazanamadım. Ya hep öldüm ben ya. Bu video baya kötü oldu. <laughs> Ya. Ya bu video çok saçma oldu ya. Öf. Ama yine de bir like atıp abone olsanız sevinirim vallahi. Aha tüfek aldım. O zaman siz hepiniz shift.
Ne alaka? Oğlum ne alaka? Bak şimdi size selamünaleyküm. Ve tıt tıt. Abi ben bunu aşağı atabilirim. Dur bir. Aa, sıkıştım. Aa, hakikaten aşağı attı. Aha, yeni oyunum başlıyor. Tüfeğimle. Tüfek. Mavi. Don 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 don. Hadi. Son anda yetiştim buraya. Sarı. Koş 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 koş. Bura bura. Oo, son anda son anda son anda. Şöyle zıplayabilirsem kızıl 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 kızıl. Hayır hayır. Ya bu nasıl bir yere devrilmektir? Ama benim galiba artık sınırsız şeyim oldu çünkü her şeyi alabiliyorum. Bura. Şimdi hamburger zaten var. Kazık. Kazık. Aa, para. Money money money. mister Funny. Önümde şu. Hey, ben mister Beast. Bana o, benim çikolata masasını on bin dolar veririm. Al paran. Zengin ettim seni. Sen de silahla pompalıyla. Fıt. <laughs> Hadi o zaman ben gidiyorum. Şimdi para. Aşağı para atacağım. Atamıyorum. Atamıyorum. <gasps> Aa! Aşağı para gitti. Para çok, para çok.
Pizza!
Pizza, pizza. E üç, iki, bir. Yeniden başlıyoruz. Sefer de böyle. Mavi. Kuduk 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 kuduk. Ay! Sonunda yetiştim. Kahverengi nerede? Bu kızı takip ediyorum. Oraya geldim. Tamam. Yeşil. Bas oğlum. Yeşil. Son anda yetiştim. Mükemmel. Mükemmel gidiyoruz. Hadi. Turuncu. Bura. Mor.
Hayır oğlum. Kazandık. Birinciyiz, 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 birinciyiz be. Birinciyiz be. <laughs> Birinciyiz. Baksanıza biz buradayız be. Biz buradayız be. Biz buradayız be. Ohoho, birinciyiz. Herkese yaptım, gösterdim bu işi. Mükemmel. Bak dans ediyorum. Havada dans ediyorum. Gıt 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 gıt. Kazan rozetini kazandık. Kazan rozetini kazandık. <laughs> Ve yeni oyun başlıyor. Bakalım bu sefer kazanabilecek miyiz? Mor. Na ta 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 ta. Don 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 don. Don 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 don. Aha, hayır, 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 hayır. Bu videomuzda bu kadar. Umarım eğlenmişsiniz. Sizlerle beraber mükemmel mükemmel bir video çektik. Görüşmek üzere. Yeni bir videoya doğru görüşürüz.